Modern siyasette sıkça duyduğumuz sağ ve sol kavramları aslında oldukça ilginç bir kökene sahiptir. Bu iki kutup ilk kez bir meclis salonunda temsilcilerin oturma düzenine göre ortaya çıkmıştır. Zamanla sağ ve sol terimleri siyasi görüşleri ve ideolojileri tanımlamak için kullanılmaya başlanmıştır. Günümüzde ise bu ayrım sadece politikacıların değil, toplumun genel düşünce biçimini de şekillendiren önemli bir yapı taşına dönüşmüştür. Belgeselin bu bölümünde sağ ve solun tarihsel kökenine ve günümüzdeki anlamına genel bir bakış sunuluyor. Fransız İhtilali sırasında meclisteki oturma düzeni siyasi kavramların doğuşuna zemin hazırladı. Kralcılar, yani monarşi yanlıları, meclisin sağ tarafında yer alırken devrimcilerse sol tarafta oturuyordu. Bu fiziksel ayrım zamanla sağ ve sol kavramlarının siyasi anlamda kullanılmasına yol açtı. Sağ, geleneksel düzeni ve monarşiyi savunurken sol, değişim ve devrim taleplerinin temsilcisi oldu. Böylece günümüzde de kullanılan sağ ve sol terimleri ilk kez bu dönemde ortaya çıktı. Siyasetin temelinde iki ana yaklaşım öne çıkar. Sağ ve sol. Sağ görüş, toplumda hiyerarşiyi, gelenekleri ve düzeni korumayı önemser. Bu yaklaşım, mevcut yapının sürdürülmesini savunur. Sol ise eşitlik, değişim ve adalet ilkelerine dayanır. Sol görüş, toplumsal yapının dönüştürülmesini ve herkes için fırsat eşitliği sağlanmasını hedefler. Her iki tarafta farklı değerleri ön plana çıkararak toplumsal düzenin şekillenmesine katkıda bulunur. Bu bölümde sağ görüşün temel felsefesi detaylı şekilde inceleniyor. Sağ düşünce, geleneklere ve dini değerlere bağlılığı ön plana çıkarırken, ulusal kimliğin korunmasına da büyük önem verir. Düzenin sürdürülmesi, toplumsal istikrarın sağlanması açısından sağ ideolojinin vazgeçilmez unsurlarındandır. Muhafazakarlık ve milliyetçilik, sağ görüşün en belirgin iki yönünü oluşturur. Bu akımlar, değişime temkinli yaklaşırken mevcut toplumsal yapıların devamını savunur. Sağ felsefe, toplumun köklü değerlerinin korunmasını ve güçlendirilmesini amaçlar. Sağ ideolojide ekonomik yaklaşım, serbest piyasa ekonomisinin ön plana çıkmasıyla şekillenir. Bu görüşte devletin ekonomiye müdahalesi minimumda tutulur ve düşük vergiler savunulur. Ekonomik faaliyetlerin bireyler ve özel sektör tarafından yönlendirilmesi gerektiği düşünülür. Bireysel girişimciliğin teşvik edilmesi, ekonomik büyümenin ve yenilikçiliğin anahtarı olarak görülür. Sağ ideoloji, piyasa mekanizmalarının özgürce işlemesinin toplumun genel refahını artıracağına inanır. Bu bölümde sağ görüşün toplumsal yapıya yaklaşımı inceleniyor.
Sağ düşünceye göre toplumda hiyerarşi ve eşitsizlik doğal ve kaçınılmazdır. Geleneksel aile yapısı ve köklü kurumlar toplumsal düzenin korunmasında temel bir rol oynar. Bu kurumlar, bireylerin topluma uyum sağlamasında ve değerlerin aktarılmasında önemli görülür. Sağ görüş, değişimin kontrollü ve kademeli olması gerektiğini savunur. Sol görüşün temel felsefesi, toplumda sosyal adaletin sağlanmasını ve eşitliğin korunmasını amaçlar. Bu yaklaşım, özellikle ezilen ve dezavantajlı sınıfların haklarına öncelik verir. Sol düşünceye göre, toplumsal reformlar yoluyla mevcut eşitsizliklerin giderilmesi gereklidir. Devletin ve toplumun bireyler arasında adil fırsatlar yaratması savunulur. Böylece herkesin daha adil ve kapsayıcı bir yaşam sürdürebilmesi hedeflenir. Sol ideolojide devletin ekonomiye aktif bir şekilde müdahale etmesi savunulur. Bu yaklaşım, gelir dağılımında adaletin sağlanmasını ve toplumdaki eşitsizliklerin azaltılmasını amaçlar. Güçlü bir sosyal devletin varlığı, sağlık, eğitim ve sosyal güvenlik gibi alanlarda vatandaşlara kapsamlı hizmetler sunulmasını mümkün kılar. Sol görüşler, sosyalizm ve sosyal demokrasi gibi akımlara yakınlık gösterir. Bu akımlar, toplumun genel refahını artırmak ve bireyler arasındaki fırsat eşitliğini güçlendirmek için devletin rolünü ön plana çıkarır. Bu bölümde sol görüşün toplumsal yapıya bakışı ele alınıyor. Sol düşünce, toplumdaki sınıf farklarının ortadan kaldırılmasını ve herkesin eşit haklara sahip olmasını savunur. Ayrımcılıkla mücadele, sosyal adaletin sağlanmasında temel bir unsur olarak görülür. Ayrıca kamu hizmetlerinin yaygınlaştırılması ve herkesin bu hizmetlerden eşit şekilde yararlanması gerektiği vurgulanır. Bu yaklaşım, toplumda dayanışma ve eşitlik ilkesini ön plana çıkarır. Soğuk Savaş sonrası dönemde sağ ve sol arasındaki kutuplaşma giderek daha da belirginleşti. Amerika Birleşik Devletleri ve Sovyetler Birliği bu kutuplaşmanın en çarpıcı örneklerini sundu. Her iki ülke de kendi ideolojilerini yaymak ve karşı tarafı zayıflatmak amacıyla yoğun propaganda faaliyetleri yürüttü. Dönemin siyasi atmosferi, propaganda afişleri ve kamuoyu yönlendirmeleriyle şekillendi. Bu süreç yalnızca iki ülke arasında değil, dünya genelinde de toplumsal ve politik ayrışmaları derinleştirdi. Siyaset sahnesinde aşırı uçların etkisinin azalmasıyla birlikte merkez sağ ve merkez sol kavramları ön plana çıkmıştır. Bu iki kavram, toplumun daha geniş kesimlerini temsil etmeye yönelik ılımlı ve uzlaşmacı yaklaşımları ifade eder.
Merkez sol genellikle sosyal demokrasiyle, yani sosyal adalet ve refah devleti ilkeleriyle ilişkilendirilir. Merkez sağ ise liberal muhafazakarlık gibi piyasa ekonomisini ve geleneksel değerleri bir arada savunan ideolojilerle öne çıkar. Böylece siyasal yelpazede daha dengeli ve kapsayıcı bir ortam oluşur. Türkiye'de sağ-sol ayrımı, Batı ülkelerinden farklı olarak kültür, laiklik ve kimlik temelleri üzerinde şekillenmektedir. Bu ayrım, toplumun modernleşme süreciyle geleneksel değerler arasındaki çatışmayı da beraberinde getirir. Modernleşme hareketleri, toplumsal yapıda köklü değişiklikler yaratırken, geleneksel unsurların korunması yönündeki talepler, siyasi arenada önemli bir gerilim kaynağı olmuştur. Türk siyasetinde bu dinamikler, parti politikalarının ve toplumsal tartışmaların karmaşıklaşmasına yol açmaktadır. Sonuç olarak sağ-sol ayrımının Türkiye'deki özgün yapısı, ülkenin siyasi ve toplumsal gelişimini derinden etkilemektedir. Belgeselin sonunda sağ ve sol kavramlarının kesin sınırlarla ayrılmadığı, aksine zamanla değişen ve birbirini etkileyen ideolojik akımlar olduğu vurgulanıyor. Bu iki tarafın da temelinde daha iyi bir toplum oluşturma isteği yatıyor. Farklı bakış açıları ve yöntemler toplumsal gelişimin çeşitliliğini ortaya koyuyor. Sonuç olarak ideolojiler arasındaki etkileşim ve değişim toplumların ilerlemesinde önemli bir rol oynuyor.